Merhabalar, hayırlı günler. Karlı bir İstanbul sabahından on sekiz ve yirmi dört Ocak haftasını yorumlamak için birlikteyiz. Hemen Koç burçlarıyla başlıyoruz. Bakalım bu hafta neler var? Evet, sert bir hafta sevgili koçlar. Jüpiter ve Uranüs karesini maddi alanda deneyimleyebilirsiniz. Güneşin de sizin on birinci ev alanınıza bu hafta Kova burcuna girişiyle sosyal konular, ileriye dönük hedefler, bazen kariyerinizden elde ettiğiniz gelirle de alakalı olarak evdeki hesap pek çarşıya uymayabilir. Çok fazla yatırım yapmak ya da maddi olarak bir takım engellerle karşılaşmak bu açıdan mümkün. Sosyal alacağınız olarak kolektif alandan alacağınız bir takım davetler harcamalar yapmaya gerek e, yaratabilir. E, haftanın ikinci yarısında biraz daha destek almanız, biraz daha iyimser olmanız söz konusu olabilir. Bu arada e, idari e, otorite figürleriyle ol, e, olan bir takım maddi konuları daha haftanın ikinci yarısında halletmeye bakmak daha önem arz edebilir. Affedici olmaya, uyum göstermeye özen göstermenizde yarar var. E, Boğa burcuna gelirsek, Boğa burcu bu alanı birinci ve onuncu evler arasında deneyimliyor. Zorlayıcı bir açı Jüpiter ve Uranüs karesi. Özellikle otorite figürleriyle egosal tartışmalara girmemek çok önemli. Bir takım üstünüzde sorumluluklar bindirilebilir. Biraz özgürlüğünüz kısıtlanıyormuş gibi gelebilir. Bir isyankar bir hava söz konusu olabilir. Güneş de onuncu evinize e, giriyor bir ay kalmak üzere. Burada kendinize özgü yaratıcı fikirlerinizi karşınıza kabul ettirmeye çalışırken kırıcı olmamaya, çok sert davranmamaya, direkt karşıdaki kişileri, fikirlerini reddetmeye kalkmadan ele almak çok daha olumlu olacaktır. Eğer karşılıklı olarak fikirlerinize, yaratıcı fikirlerinize, farklı bakış açılarınıza bir uyum getirebilirseniz, bir ekip olduğunuzu hatırlayabilirseniz, eğer haftanın ikinci yarı, yarısında başarı vaat edecek görünümler de var. Aklınıza gelen zihni sinir projeleri iş yerinde uygulamaya kalkacaksınız ama bunun için diğerlerini, fikirlerini reddetmemeye, onların alanlarına saygı göstermeye çok dikkat etmenizde de yarar var diyebiliriz çok rahatlıkla. Ee, İkizler Burcu'na geldiğimiz zaman İkizler Burcu e, bu haftanın sorunlu görünümünü e, on ikinci ve dokuzuncu evler arasında deneyimleyecek. Özellikle e, hukuki konular, eğitimsel konular, e, uluslararası bir takım konularda öngöremedikleri bir takım e, aksilikler yaşayabilirler. Bir anda seyahat iptali, eğitimde kesintiler, sosyal medya çalışmalarında engeller, iletişimde kesil, kesilmeler söz konusu olabilir. E, İddialaşmamak, inatlaşmamak, karşılıklı olarak beklentileri biraz daha düşük tutmak burada çok işinize yarayacaktır. Güneş dokuzuncu ev alanınıza giriyor. Burada öğrenmeye, araştırmaya olan istek, bunu biraz daha ileri götürmek, farklı fikirler, farklı eğitimler almayı istemek, dilemek çok öne çıkabilir. Ama dediğim gibi bu öğreneyim derken de yerleşik fikirlerinizle inatlaşmalar arasında gidip gelmeyin. Daha anlayışlı olmanızda yarar var. Eğer eğitim ya da e, hukuksal alanda bir takım beklentileriniz ve bir anda oluşabilecek durumlar sizi şaşırtsa da e, yine de otorite figürlerinden destek alabilmek söz konusu olabilir. Burada ılımlı olmaya çok önem vermek daha sizin için fayda getirecektir. Yengeç burçlarına geçersek, yengeç burçları e, haftanın bu önemli görünümünü, bu seneye damgasını vuracak bir e, açı bu çünkü. Uranüs ve Jüpiter karesi. Bunu on birinci ve sekizinci ev alanlarından e, alacak. Özellikle yatırımlarda veya borç alımlarında çok dikkatli olmakta yarar var. Harcamalara dikkat etmekte yarar var. Zira o, e, sizin sekizinci ev alanınızda bir gezegen toplaşması olmak üzere Güneş de o bölüme giriyor. Biraz kıskançlıklar, inatlaşmalar yaratacağı gibi harcamaları da arttırabilir. E, ama bu konuda, bu alanda vergi, sigorta, miras, nafaka gibi işlerinizde çözülmesi gereken bir takım durumlar varsa çok diğerlerinden de destek bekleyerek hani onlara pek bel bağlamayın, kendiniz halletmeye çalışın derim. Bu arada bir arkadaş veya sosyal çevre açısından da e, tarafından da artabilecek harcamalar, bir borç isteme gibi durumlarda söz konusu olabilir. Ee, Uranüs ve Mars birinci, on birinci evinizde sosyal olarak bir takım hareketleri çok arttıracaktır. Radikal e, aktivist hareketler söz konusu olabilir. Venüs ve Neptün'ün uyumlu bir açısı var. Haftanın ikinci yarısında etkili olacak. Bu özellikle farklı fikirdeki kişilerin bir araya gelebilmesine ve ortak bir noktada buluşabilmelerine yardım edecek. Bu biraz daha yumuşatacaktır havayı. E, o yüzden bundan çok rahatlıkla destek alabilirsiniz sevgili yengeçler. Aslan Burcu'na geldiğimiz zaman Aslan Burcu e, bu haftanın önemli görünümü olan Uranüs ve Jüpiter karesini onuncu ve yedinci evler arasında alacak. Bu da özellikle ikili ilişkiler konusunda bir takım e, olaylarda otorite tartışmaları, egosal tartışmalar yaratabilir. Güneş de yedinci ev alanınıza giriyor. Yani ikili ilişkiler alanınıza geliyor. Demek ki buradaki konular karşılıklı halledilmesi, fikir birliği oluşturulması gereken konular çok fazla gündem yaratabilir sevgili aslanlar.
Eş tarafından, ortak tarafından gelebilecek bir takım hızlı gelişmeler sizi biraz afallatabilir. Bir anda hayat planının ortasında önem arz edebilir. Uranüs ve Mars da zira onuncu evde otorite figürlerinden yüksek pozisyondaki onay bekleyen işlerinizde burada beklenmedik durumlar söz konusu olabilir. Ama eğer böyle bir sorun yoksa ve ilişkinizde bunu bir rekabetçi havaya döndürürseniz bu tartışmalar büyüyecektir. Haftanın ikinci yarısında e, iş bölümü yapmak, bir araştırma, beraber el birliğiyle bir konuyu didiklemek, uğraşmaya, çözmeye çalışmak açısından olumlu açılar var Venüs ve Neptün arasında. Bundan yararlanabilirsiniz. Yani ahvah etmekten yerine, etmek yerine güç birliği yaparak birbirinize omuz omuza vererek, bu eş de olabilir, partner de olabilir, beraberce bir konunun üstüne gitmek çok fazla işinize yarayabilir. Bu açıdan destek alabilirsiniz. Sevgili Başaklara gelirsek, sevgili Başaklar haftanın zorlayıcı açısını dokuzuncu ve altıncı evler arasında Jüpiter ve Uranüs karesi olarak deneyimleyecekler. Güneş de altıncı evlerine e, ziyaret ediyor sevgili Başakların. Burası günlük rutin işlerimiz, e, sağlık konularımız, e, yürütülmesi gereken veya bürokrasi gerektiren bir takım işlerimiz. Bu alanlarda biraz dikkat isteyecek, biraz daha titiz davranmak isteyecek. Detayları atlamamak çok önemli. Zira unuttuğunuz bir detay işin sonunda hedeflediğiniz konuda bir aksiliği şaşırtıcı olarak karşınıza çıkartabilir. Bu iş Mars ve Uranüs dokuzda olduğu için e, hukuksal bir konu olabilir, eğitimle ilgili bir konu olabilir, sosyal medyada bir şey olabilir ya da e, uluslararası konularda bağlı bir e, durum söz konusu olabilir. İşte bu alanlarda detaylara atlamamaya, işi tamamen hani deveye niye demişler ki sırtın eğri, kendi işinizi yapmaya ve işi başkasına yükleyip de sonradan ahvah etmemeye çok özen göstermenizde yarar var. Ee, yoksa bir takım detayların e, zorunlu işlerde bir işin bitirilmesinde size sorun yaratabileceğini söyleyebiliriz. Sağlık açısından da sevgili Başaklar bu hafta dikkatli olmakta yarar var. altıncı ev biraz dolu zira. Venüs beşinci evinizde haftanın ikinci yarısında etkili olacak Venüs ve Neptün arasındaki sekstil açı özellikle kontrol etmek istediğiniz bir takım alanlarda yaratıcılığınızı göstermenin ikili ilişkilerde sihir yaratabileceğini söylüyor. Beklentileriniz artabilir. Ancak görevleri bölüşürken birilerinden destek almak, yardım almakta yani hemen enseyi karartmamak ve bir bilene de danışmak çok önem arz ediyor. Yolunuzu kısaltabilirsiniz demek istiyorum. Evet, ikinci bölümde görüşmek üzere.